Görüşme intibak yasası, yani milyonlarca emeklinin beklediği intibak yasası ile ilgili önemli bir adım atıldı. Ve Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, yanlış hatırlamıyorsam Cuma günü değil mi, bir teklif verdi ve bu intibakla ilgili. Nedir son durum ve bilgiler de sizde. Kimi nasıl etkileyecek? Yanlış bilmiyorsam 2011 yılında en son bu intibak yasası çıkmıştı. Nedir durum? Kimleri nasıl etkileyecek? Neden bu kadar önemli? Evet. Şimdi Nazif Bey, biliyorsunuz 2011 yılında 2000 yıllar öncesi emeklilerinle ilgili bir intibak yasası uygulanmıştı. 2000 yılından önceki emeklilerle 2000 yılından sonraki emekliler arasındaki açılan makası kapatmak için getirilen bu intibak yasasıyla 2000 yılı öncesi emeklilerde ciddi bir rahatlama meydana getirdi. Yani 50 lirayla 350 lira arasında değişen oranlarda maaşlarla bir artış yaratmıştı. Şimdi konu yine 2000 yılı sonrası emekliler için gündeme geldi ki biz o dönemde şunu ifade etmiştik 2011 yılında. Bu iş intibaklarla çözülmez. 2000 yıl öncesi çalışan emeklilerin intibak yapıldı. Fakat bu ileriki yıllarda 28 yıl sonra dedik. 2000 yıl sonrası emekliler için de gündeme gelecek. İntibakla uğraşmaktansa, intibak yasasını konuşmaktansa emekli aylığı bağlama sistemini tekrar bir revize edip intibakları bir kenara koyalım şeklinde öneride bulunmuştu. Fakat günümüze geldiğimizde tabii böyle bir düzenleme henüz yapılmadı. Belki intibak konuşulmaya başlandı 2000 yılı sonrası emekliler için. Şu an konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi olarak intikal etmiş durumda. Bu ne anlama geliyor? Kaç milyon emekli ilgilendiriyor? Yaklaşık 12,5 bin yıl değil herhalde. Ve tabii bu 12,5 milyon emekli bizim toplam emekli sayımız. Bunun içerisinde yaklaşık 4 milyona yakın 2000 yıl sonrası emeklileri ilgilendiriyor. Önemli bir konu ki önemli bir sayı şu bunun. Şimdi bu ne getirecek? 2000 yılından sonraki emeklilerin maaşlarında yaklaşık 50 lirayla 350 lira arasında değişen oranlarda bir artış meydana getirecek. Yani siz bugün örneğin 2000 lira alıyorsanız, 2000 lira maaş alıyorsanız sizin ödenmiş olan prim gün sayısı dikkate alınmak suretiyle, kazançlar dikkate alınmak suretiyle diyelim ki 200 lira bir artış meydana getiriyor. Ya burada maaş değil, şeyin gün sayısını baz alınacak. Orada bir adam benim gün sayısına göre ve primi esas kazanç, yani sizin adınıza yıllar itibariyle ödenen primi esas kazançlar. Bu da gösterge rakamlarını belirliyor. Gösterge rakamları esasında burada belirleyici olacak. 2000 lira maaş alıyorsanız örneğin 2200 lira emekli maaşınız olacak ve 2200 lira üzerinde emekli maaşınız hesaplanacak. Yani zammı hesaplanır, öbür değil.
Emni daha iyi açmak için merak ediyorum. Bu normal 6 ayda bir aldıkları Temmuz veya Ocak zammıyla bir alakası yok değil. Bunlar budulamamam bağımsız olarak ayrı bir zam olarak alıyor. Demek bu yeni bir düzenleme oluyor artık. Tekrar maaşın hesaplanması anlamına geliyor. Burada ne oluyor? Refah payı veriliyor. Refah payı uygulamasını yapıldığı için emekli maaşını da o yönde etkilemiş oluyor. Şimdi bu sadece intibakla değil, intibakın yanı sıra aynı zamanda da emekli aylığı bağlama sisteminin eski sisteme dönüştürülmesi, yani aylık bağlama oranının %70'e ele çıkarılması ki 2000 yıllar öncesi emekli aylığı bağlama sistemimiz bizim aylık bağlama oranımız %75'ti. Evet. Bu 25 yıl doldurduktan sonra da her 20 yıla %2 refah payı veriliyordu. Bu bir veriliyordu şu an. Bunun da ikiye çıkarılmasıyla birlikte yaklaşık olarak emekli aylıkla da emekli aylığı aylık bağlama oranı neredeyse %80 %90'lara çıkmış olacak. Bu da emekli olanların maaşlarının çalıştıkça düşen bir refahı yenisini korumuş oluyor. Evet, değil mi? Bu emekli aylığı çalıştıkça düşen değil, artık çalıştıkça emekli aylığı artan bir sisteme dönüştürülmüş oluyor. Bu yapılmadığı için ne oluyor? Prim brüt sayısını dolduranlar ya kayıt dışı çalışıyor ya da farklı yöntemlere başvurmak suretiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybına neden oluyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybı demek de emekli maaşlarının düşük olması, emekli aylıklarına yapılacak bunun zammının düşük olması anlamına geliyor. Devletin kesesinde para alınması tabii aslında bu eğer bu bütçeye daha fazla yük vermesi anlamına geliyor. Bu nedenle emekli aylığı bağlama sistemi hem esasında kayıt dışılıkla mücadelede ciddi bir etkin rol alacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun daha fazla prim toplamasına vesile olacak. Hazineden de kuruma desteğin daha azalması anlamına gelecek. Bu nedenle inşallah bu sene sonuna kadar intibak ve emekli aylığı bağlama sisteminin düzeltilmesiyle birlikte 2019 yılını çalışanlarımız ve emeklerimiz şarlı kapatır diye temenni yapıyoruz. Bu 23 Haziran sonrasında evet hem EYT'lilerin gözü hem de emekli intibak bekleyen emeklilerin verir. Anladığım kadarıyla meclis tomreda EYT ile ilgili işim şu an evet Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne muhalefet tarafından denilen bir teklif var ama hükümetin de esasında hem intibakla ilgili hem emekli aylığı bağlama sistemiyle ilgili ki biz bunu sizinle çok defa bu ekranlardan da dile getirmiştik. Hem de emeklilikte yaşa takılanlar dediğimiz EYT'lilerle ilgili çalışma şu an zaten kurumlar nezdinde devam ediyor. Evet. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen teklif esasında bu işin belki de biraz daha hızlanmasına, Türk Meclise geldiğinde daha hızlı kanunlaşması anlamına geliyor diyebiliriz. O zaman bu müjdeyi de buradan vermiş olduk emeklilere. Nerede ki tabii Dün Babalar Günü'dür. Babalar Günümüzü öncelikle kutlayacağım. Tüm izleyenlerimizin de Babalar Günü'nü kutluyorum ve burada bir babalara pozitif ayrımımızı da yaparak isterseniz sohbetimize buradan devam edelim. Hep kadınları, çalışan kadınları, anneleri konuştuk sık sık sizinle. Evet. Babalar için neler getiriyor sosyal güvenlik sistemi? Yani çalışan babalar için bu, yani baba olan erkekler için ya da yetim bu aylığı alabilmek anlamında neler getiriyor? Bunları bir açabilir miyim? Şimdi esasında tabii babalar konuşurken biz bir işçi babalar bir de memur babalar diye ayrıca ayrılmayı lazım. Bizim sosyal güvenlik sistemimizde esasında 2008 yılından bu yana eşitlik söz konusu olsa da geçmiş yıllardan gelen kanunlar nedeniyle farklılıklar hala devam ediyor. Mesela yetim memur kız çocukları, işçi kız çocukları diye ayırıyoruz. İşçi babalar, memur babalar diye. Şimdi işçi babaların önceden özellikle bu doğum izniyle ilgili sıkıntıları vardı. Son yapılan düzenlemeyle birlikte işçi babalara eşleri doğum yaptığında kendilerine 5 gün babalık izni veriliyor. Yani bu son düzenleme. Yani eşi doğum yapan bir çalışan, evet, ister memur, ister işçi olsun. Böyle bir hayır, işçi baba diye işçi baba için. Memur babalarla bu süreç daha farklı, daha farklı. Peki güç izolaları her şeyin bir babamın izin hakkı var. Yani ücretli izin hakkı var. Doğum izni diyoruz ona. Aslında doğum izni eski düzenlemelerde hep kadınlar tarafından kadınlara böyle kullanıldığı bir yer alsa yine aynı şekilde babalara da doğum izni getirildi. Babalar da 5 gün ücretli doğum izni kullanma hakkına sahip. İki de cumartesi pazarı koyarsınız yanına, olur bu 7 gün, 7 gün rahat bir tatil olabilirdiler önce. Şimdi tabii işçi babaların işi doğum yaptığında kadın çalışmıyorsa işçi babaya bu sefer süt parası diye tabir ettiğimiz, yani çalışan kadının aldığı süt parasıyla çalışan erkek de alabiliyor. Evet, şimdi işi çalışmıyorsa babanın, işçi babanın bu sefer kendisi eşi adına bu parayı alabiliyor. Şimdi ayrıca memur babalarda ise bu süre 10 güne çıkarılmış durumda. Yani memur baba doğum iznini 10 yılına kullanıyor. Bizim çalışma hayatımızda mazeret izni diye bir kavram vardır esasında. Ancak hizmet akdine tabi çalışanlar, yani memurların dışındaki çalışanların mazeret izni diye bir izni söz konusu değildir. Mazeret izni sadece memurların kullanabileceği bir izindir. Bu da 10 güne kadar ücretli olarak çalışanlar bu izni kullanabiliyor. Ama hizmet akdine tabi çalışan dediğimiz, yani SSK ve Bağkur'larda mazeret izni söz konusu değil.
Yine aynı şekilde engelli çocuğu bulunanlara, engelli çocuğu bulunan babalara da ücretli izin verilebiliyor. Bunun süresi de 10 güne kadar çıkarılabiliyor. Yani illa ki 10 gün kullanacağım diye bir kavram da yok. İsterseniz bunun 5 gününü kullanırsınız, isterse 8 gün, isterse 10 günün tamamını kullanma hakkına sahipsiniz. Dul yetim aylığı da erkekler için geçerli değil mi? Yani tabii dul yetim aylığında annesinden babasından gelecek olan hakkı da alır. Kimler alır? Ben şimdi bu da erkeklerde durum farklı. Nasıl? Erkeklerde engelli statüsünde olması gerekiyor kişinin. Engelli ise anne ya da babasından yetim aylığı alma hakkı söz konusu. Dul aylığı ise eşi vefat etmişse erkeğin, evet, kadın eşinden de dul aylığı alabilir. Yani dul aylığı sadece erkeklere tanınan bir hak değil, özür dilerim, kadınlara da bir hak değil. Aynı zamanda erkekler de dul aylığından yararlanma hakkına sahip. Yani eşi vefat etmiştir, kadını vefat etmiştir. Sigortalıysa ya da ölüm aylığı alma ya da bağlanma şartlarına haiz olmuşsa erkek de eşinden dolayı ölüm aylığıyla diğer bir adıyla dul aylığı alabilir. Peki çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii sorulara geçeceğiz ama öncesinde kısa bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bu intibakla beraber emeklilerimiz de rahata kavuşacak birlik. Yani emekli maaşlarına bir zam olacak, bir artış olacak tabii kademeli olarak farklı farklı olacak. Peki normal çalışan bir insanın emekli maaşını arttırmak için neler yapması gerekiyor? Bu